Lepistes Akvaryumu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu projede karbondioksit ve sıvı gübre olmadan akvaryumumuzun zeminini Monte Carlo ile kaplamaya çalışacağız. Bu videoda bitkilerin on yedi günlük gelişim sürecine bakacağız. Bildiğiniz üzere Monte Carlo bitkisi genellikle karbondioksit ve sıvı gübre ile birlikte bitki için geliştirilen aydınlatmalarla geliştiriliyor. Bu akvaryumda yaklaşık otuz altı watt değerinde sıradan bir armatürle geliştirmeye çalışıyoruz. Monte Carlo'ları iki kap şeklinde satın aldık. Ardından aralarında yaklaşık ikişer santimetre boşluk bırakarak ekimini gerçekleştirdik. İlk gözlemlerimize göre aralarında çok fazla boşluk olmadı, böylelikle yayılmasına katkıda bulunacaktır. Üçüncü güne geldiğimizde ise artık bitkilerin kendini ışığa doğru açtığını gördük. Bu da bitkilerin suya ve ışığa adapte olmaya başladığını, ayrıca gelişim sürecinin başladığını gösteriyor. Dördüncü günde bitkilerin hareketi dışında gözle görülür bir değişim göremiyoruz. Beşinci güne geldiğimizde uzun olan yaprak ve dalların etrafına doğru yayıldığını görüyoruz. Bu görselden sonra onuncu güne kadar olan fotoğrafları göreceğiz. onuncu güne geldiğimizde bitkilerin yayıldığını çok net bir şekilde anlayabiliyoruz. Artık kökleri de kuma iyice tutunduğu için su üstüne çıkma sorunu yaşamıyoruz. onuncu günden itibaren artık bitkilerin fotosentez yaptığını görebiliyoruz. Yani gelişimleri muhteşem ilerliyor. on ikinci günde Monte Carlo'ların yayılan köklerinden yeni yapraklar oluştuğunu görüyoruz. Artık adaptasyon tamamlandığı için süreç daha da hızlandı. on üçüncü güne geçerken size söylemem gereken şeyler var. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğenip ayrıca gelişim sürecinin devamını izlemek için kanala abone olabilirsiniz. Şimdi on üçüncü güne geçelim. Artık Monte Carlo'ların istediğimiz halı biçimini andırdığı güne geldik. Ara ara halı görüntüsü görmekteyiz. Gelişim devam ediyor. on dördüncü günde maalesef kullandığım armatür bozulduğu için L E D şeritle geçici olarak bir armatür yapıyorum. Yaklaşık watt ve lümen değerleri eski armatürle aynı, bu yüzden gelişimde bir eksiklik hissetmeyeceğiz.
on beşinci günde orta ve arka plan bitkilerini budadım. Bu yüzden daha temiz bir görüntü elde ediyoruz. Monte Carlo'ların dallarının artık iyice uzadığını görebiliyoruz. on altıncı günde Monte Carlo'ların dalları neredeyse dört santimetreyi aştığı için ilk budamasını yaptım. Orta plandaki bitkileri arka plana çekerek Monte Carlo'lardan orta plana da ektim. Böylelikle daha iyi yayılım gösterecektir. Bu videodaki son güne, yani on yedinci güne geldiğimizde hedefimize yaklaştığımızı görüyoruz. Monte Carlo'ların ön planda olanları neredeyse aralarında boşluksuz şekilde halı görünümüne kavuştu. Karşılaştırmada da gördüğünüz gibi aslında Monte Carlo'lar bilinenin aksine karbondioksit olmadan ve kendi yaptığımız basit bir armatür ile de gelişim gösterdiğini anladık. Video başında söylemeyi unutmuştuk fakat bizim satın aldığımız Monte Carlo'lar in vitro yani laboratuvar ortamında üretilmiş. Laboratuvar ortamında üretilen Monte Carlo'lar üzerinde hastalık ve solucan gibi istemeyeceğimiz şeyleri getirmezler. Gelişimin devamı için Lepistes Akvaryumu kanalımıza abone olup açıklamadaki sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi hobiler.